Evet arkadaşlar, hepimize kolay gelsin. Araca motorumuzu koydum. Şuradaki saplamamı bulamadım, bir yere koymuşum. Onu sıkacağım. Şu an motorumu koydum biraz önce. Kutup başlarımı bağladım. Motora şasemi verdim. Şimdi ilk defa marş yapacağım. Bir- Birkaç eksiğim sensörüm var. Şuradaki sensörüm eksik. Alttaki sensör eksik. Bir de boğaz kelebeğinde şeyde boğaz kelebeği diyorum. Emme manifoldunda şuradan bir şey sökmüşler. Çıkma aldım ben bunu. Şurada aşağıda. Ona bakacağım. Onu bulamadım. Burada bir şey yok. Temiz. Marş yapacağım şimdi arkadaşlar da. Bakalım motor nasıl dönüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gelelim bakalım. Kontağımızı açtık. Emme manifoldundan bir ses geliyor. Muhtemelen bu sensör olmadığı için mi hata veriyor acaba? Anlamadım. Ne sensörü varsa burada bilmiyorum. Araçta benzin yok. Şu hortumun ucunu kesmişler. Keserek çıkarmışlar. Bunu buraya bağlayamadım. Klima şeyde borusu buradan gelecek de. Bakalım şimdi. Marş yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatalım, bir daha açalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Helal be kocama.
Evet arkadaşlar, marşımıza bastık. Motor rahat dönüyor.
Arda,
Motorumuz rahat dönüyor. Benzin aldığımızda bakalım ne olacak. Şu sensörü bulmam lazım ama.
Arda bak baba.
Şu an
Baba bak.
her şey normal gözüküyor.
Gördün mü? Her şey normal gidiyor arkadaşlar.
Hepimize kolay gelsin arkadaşlar.